İslam Araştırmaları Merkezi tarafından hazırlanan Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin otuz üç yıllık hikayesi beyaz perdeye aktarıldı. Hep otuz üç yaşında belgeseli yirmi dokuzuncu Saraybosna Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaptı.
Ansiklopedi çalışması kişinin kendi hayallerinden vazgeçmesi demektir.
Yönetmen Murat Pay'ın Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin hikayesini anlattığı T R T Ortak Yapımı belgeseli Hep otuz üç yaşında yirmi dokuzuncu Saraybosna Film Festivali'nde dünya prömiyerini yaparak izleyicilerle buluştu.
Ansiklopediler medeniyetlerin amel defteridir. Yazan, okuyan, taşıyan feyizyab ola.
Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin konu alındığı belgesel, Bosna Hersek'in başkenti Saraybosna'da süren festival kapsamında ilk kez sinema severlerin beğenisine sunuldu.
otuz üç yıla yayılan, işte tamamlanmış bir ansiklopediden bahsediyoruz. Dolayısıyla hikayesi benim çok dikkatimi çekti. Bunu tabii işte biraz belgeselin sınırlarını da zorlayarak, yani biraz kurmaca unsurlar ekleyerek, bir kurmaca dünyanın içerisine iterek bu e, meseleyi anlatmaya çalıştık. Düşünce oldu. Bu bir kolektif bir iş. E, birçok insanın e, işin o içinde olduğu ve biz e, hani bu meselenin kolektif çabanın, gayretin, emeğin nasıl ortaya çıkacağı üzerine biraz kafa yorduk. Dolayısıyla o iki karakter aslında biraz kurmaca iki karakter biraz öyle çıkmış oldu.
Türkiye Diyanet Vakfı İslam Araştırmaları Merkezi Başkanı Profesör Doktor Mürteza Bedir de İslam Ansiklopedisi'nin İslam'la ilgili doğru bilgiye ulaşmanın kanalı olma özelliği taşıdığını belirtti.
İslam dünyasında özgün bir eser olarak e, A'dan Z'ye tamamlanan herhalde ilk eser e, özelliği taşıyor. Bunlar buralarda doğru bilgiyi önemsedi. E, e, binlerce e, e, müellifin, akademisyenin e, araştırmalarına dayanan e, böyle e, muhteşem bir şaheser ortaya çıktı. E, Türkiye'miz için, gerekse İslam dünyasının bütünü ve bütün dünyada İslam'la ilgili e, doğru e, bilgiye ulaşmanın kanalı olması tabii ki e, çok sevindirici bir şey ve bunun Türkiye tarafından başarılmış olması ayrıca bizim için e, çok anlamlı ve güzel bir şey.
Bu arada Türkiye Diyanet Vakfı İslam Ansiklopedisi'nin dünyada Müslümanlarca hazırlanan ve tamamlanan hem madde listesi hem de içerik ve üslup açısından özgün, telif niteliği taşıyan ilk ansiklopedi olduğu belirtiliyor. bin dokuz yüz seksen üç iki bin on altı döneminde otuz üç yıllık çalışmanın ardından kırk dört cilt halinde hazırlanan ansiklopedi, iki bin on dörtte Cumhurbaşkanlığı, iki bin on dokuzda da Türkiye Bilimler Akademisi tarafından ödüle layık görüldü.